Uzlaşma Komisyonu'nda anayasa yapıyoruz diyen herkese bir samimiyet testi öneriyorum. Ve başta tabii mecliste çoğunluğu olan siyasi iktidara. Amaç demokrasi ve özgürlükse, demokratik, daha demokratik falan değil. Türkiye demokrasi değil. Daha demokratik demiyorum o yüzden. Birkaç sene önce, bundan on on iki sene önce daha demokratik cümlesini kurabiliyordum. Maalesef şimdi demokratik bir ülke <laughs> olmak istiyorsak diyorum. Daha demokratik değil.
Bayağı bir geriye götürdük yani ülkeyi.
Çok e, ileri demokraside çok e, çok geriye gittiğimiz ortada. Türkiye demokratik bir ülke olmak istiyorsa ve siz de anayasa değişikliği sürecini bu sebeple başlattığınız iddianızda samimi iseniz, gelin özel görevli mahkemeleri kaldırın bir gecede. Gelin YÖK kanununu birkaç gün içerisinde, elimizde hazırlıklarımız var, demokratik bir hale getirelim.
Bitirelim.
Gelin üniversitelerin üzerinde Yüksek Öğrenim Kurumu baskısını bir gecede bitirelim.
Evet.
Gelin üniversitelerin rektörlerini Cumhurbaşkanı atamasın.
Tabii.
YÖK atamasın. Üniversitelerin rektörlerini gelin üniversitede görev yapan bütün akademisyenler, asistanından profesörüne kadar bütün akademisyenler birlikte seçsin. Var mısınız?
Yokuz.
Demokrasi.
Yokuz hocam. Çünkü on iki Eylül'ün birçok uzantısından birisi de YÖK.
Ha. Şimdi, şimdi, ha.
Ama işlerine gelince on iki Eylül faşizmi diyorlar.
Gelin. Şimdi, şimdi, şimdi
YÖK'le ilgili hiçbir çalışmamız yok.
Hiçbir söz sarf edilmiyor.
gelin, gelin faşist on iki Eylül zihniyetinin ürünü olan yüzde on seçim barajını, ne olur anayasada yazmıyor bu. Bir cümle, bir cümle, hatta ne bir cümlesi, yüzde on yerine
Evet.
Yüzde.
onu çizeceksiniz, beş yazacaksınız yasama organında.
Evet.
Bir gecenin size on beş dakikasını alır.
Bir yol temizliği yapın diyorsunuz <laughs> öncelikle.
on beş dakikasını. Yol temizliği, bakın ben buna yol temizliği falan demiyorum. Biz yolları aşar gideriz, engeller vız gelir gibi bir demagojiyle karşılaşırız yol temizliği denirse. Ben samimi misiniz değil misiniz diyorum.
Evet.
Amacınız demokrasi ise bunları yaparsınız. Ve ondan sonra sizi herkes ciddiye alır. Ben de ciddiye alırım. Ben açık söylüyorum.
Evet.
Demokratikleşme ve özgürleşme iddiasını ciddiye almıyorum.
Bunlar testtir diyorsunuz. Bunlarla yargılarım, bunlarla sorgularım.
Ben, ben anayasa değişikliğinde demokratikleşiyoruz ve özgürleşiyoruz iddiasını ciddiye almıyorum.
Eğer bana, eğer bana bir, bir kişi ama siyasi iktidarın e, büyüsüne kapılmamış olacak. Benim dünya görüşümde olmasına gerek yok. Başka bir siyasi görüşten olsun ama yeter ki dünya görüş, yeter ki e, siyasi iktidarın büyüsüyle konuşmasın. Bir kişi on iki Eylül iki bin on referandumundan sonra yargı bağımsızlaşmıştır diyebiliyorsa, yargı tarafsızlaşmıştır diyebiliyorsa, Türkiye özgürleşti, medya da özgürleşti diyebiliyorsa diyeceğim benim bir şey yok.
Evet.
Bir kişiden istiyorum bunu. Ama diyemezler. on iki Eylül iki bin on referandumu öncesinde yırtındık, çırpındık, paralandık.
Elbette.
Dedik ki on iki Eylül iki bin on referandumu Türkiye'de faşist bir rejimi kontrolsüz, dizginsiz bir şekilde getirecek dedik. Ve geldi.
Evet.
Ve geldi. on iki Eylül iki bin ondan işte iki bin on ikiye kadar hızlı bir şekilde geldi.
Ama sizin gibi aydınlar bizler gördük hocam. Halka maalesef başka şeyler söylendi, başka şeyler satıldı.
Efendim, halkta, halkı o zaman kapı kapı gezmek lazımdır. Kapı kapı gireceksiniz, anlatacaksınız.
Evet.
Herkesin anlayacağı örneklerle anlatacaksınız. İnsanlar bizi seyretmek zorunda değil.
Değil.
Bizim gidip anlatmak zorunluluğumuz var.
Bir ekleme daha yapabilir miyim hocam?
Dur yapma ne olur, bir bitireyim.
O...
Bir dakika. Dur dur.
Eklemelerin uzun sürüyor.
E, dur dur.
Hocamın sözünü kes.
Yok.
Yok, tutuklu milletvekillerdeki samimiyetin dahi olmaması bir göstergesi olduğunu dile getirecektim.
Elbet. Elbet. Efe, efendim, efendim alt, altı yüz, altı yüzden fazla öğrenci şu anda tutuklu.
altı yüz.
yüz, evet, yüz iki gazeteci sadece gazetecilik faaliyeti sebebiyle şu anda tutuklu.
Of.
Evet.
Çin'in, Çin'in tutuklu gazeteci sayısından, Çin'in ve Rusya'nın, Çin'in ve Rusya'nın tutuklu gazeteci sayısından daha fazla tutuklu gazetecimiz var bizim.
Bizim bazı birinciliklerimiz var hocam.
Ne zamandan beri ama?
Bu alanda.
Referandumdan beri. on iki Eylül iki bin on referandumundan beri.
Ben bu şekilde.
O zaman dinlemeyenler, buradan sesleniyorum. Lütfen o zaman dinlemeyenler bugün dinleyin.
Evet.
Bugün dinleyin. Eğer, eğer anayasa değişikliğini özgürleşme ve demokratikleşme için yapıyoruz diyenler bunda samimi ise önce D G M'leri kaldırsınlar. YÖK'ü kaldırsınlar. Üniversite öğrenci disiplin yönetmeliğini özgürlükçü bir yönetmelik yapsınlar. Üniversite öğretim üyesi disiplin yönetmeliğini sesini çıkarana, eleştirene İhraç maddesinin uygulanabileceği gibi faşist bir yönetmelik olmaktan kurtarsınlar. Bir gecelik işlerden söz ediyorum size. Üstelik yönetmelik düzeyinde işlerden söz ediyorum. Seçim barajını gelin yüzde beşe düşürelim.
Evet.
Siyasi partiler kanununu gelin değiştirelim. Siyasi partilerde lider sultasına son diyelim.
Doğru.
Siyasi partilerin ilçe örgütlerinden veya ilçe kongrelerinden, il kongrelerinden izin verin örgüt çıksın. Genel merkezin diktasını kırın siyasi partilerde. Siyasi partiler yasasını değiştirelim. Hadi var mısınız?
Yok.
Medyayı özgürleştirelim.
Yokuz diyor. İkimiz birden yokuz diyoruz yani. Biz öyle yetiştirildiğimiz.
Medyayı, medyayı gelin özgürleştirelim. Ondan sonra bütün bunları sizi temin ediyorum. Bütün bunların yapılması üç aylık iştir. üç aylık iştir.
O zaman anayasaya da mı gerek kalmayacak neredeyse?
Ondan, o, hayır, ondan, ondan sonra oturalım anayasanın ilk üç maddesi hariç olmak üzere tamamını değiştirelim.
Ne kalır ki bunları bunları yaptığınız zaman gerek de kalmaz hocam belki.
Var mısınız? Hayır, gelin, gelin değiştirelim. Gelin değiştirelim. Askerlerin yaptığı anayasayla yönetilmeyelim. Gelin ilk üç madde dışındakileri o zaman değiştirelim ama o zaman, o zaman özgür basın olacak.
He.
O zaman <clears throat> özgür üniversiteler olacak. Özgür basının, özgür üniversitelerin, özgür ve etkin sendikaların, bağımsız baroların ve avukatların bulunduğu bir Türkiye'de on iki Eylül iki bin ondaki gibi serbestçe at oynatamayacaklar.
Evet.
on iki Eylül iki bin on öncesinde kandırdıkları gibi insanları kandıramayacaklar. Özgür basında, özgür üniversitede, bağımsız baroda. İşte püf noktası bu.